Vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, toplum olarak tam manasıyla vakıf olmadığımız bazı konularda hislerimizle hareket edip fevri kararlar verebiliyoruz. Bu da bizi pişmanlığa götürebiliyor. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ, bilgin olmayan konunun peşine düşme. İnne sem'a vel basara vel fuad kullu ulaike kâne anhu mes'ula. Çünkü kulak, göz ve gönül yaptıklarından mesuldür. Dolayısıyla hadiseler karşısında fevri hareket etmeden araştırarak kararını vermek en güzelidir. Bundan bir hafta önce metroda bir hadise yaşandı. Bir baba çocukları önünde yumruklandı. Yumruk atan kişiler linçlendiler, hain ilan edildiler. Ancak birkaç gün geçtikten sonra olayın farklı bir boyutta olduğu anlaşıldı. Peki sorayım size, o yumruk atan kişilere asla tasvip etmiyorum, onu da söyleyeyim, ama ne olduğunu bilmeden o kişi hakkında yapılan yorumlar, ona yapılan hakaretler, küfürler, bunların mesuliyeti var mı yok mu? Elbette ki var. Biz müminler olarak ahiret bazlı çalışıyoruz. Yaptığımız her şeyin karşılığını ahirette bulacağımızı unutmadan hareket etmeliyiz. Malumunuz bir gemi yola çıktı. Geminin rotası Gazze. Hedef mağdur, mazlum Müslümanlara yapılan soykırıma dikkat çekmek, oradaki ablukayı kırmak. İyi niyetle çıktığını düşündüğümüz bu gemiyi desteklemek elbette ki bizim görevimizdir. İçindekilerin Müslüman veya gayrimüslim olmasının bir önemi yoktur. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hılful Fudul diye bir topluluktan bahsediyor. Kendisi de cahiliye döneminde orada bulunmuştur. Daha sonradan eğer tekrar olsaydı ben oraya katılır, destek veririm dediği bir kuruluş var. Dolayısıyla zulme kim karşı çıkıyorsa biz ona destek veririz, kimliğine bakmayız. Fakat daha sonradan o gemiye katılan, özellikle ön plana çıkarılan bazı şahısların sapkın zihniyeti savunur olmaları, bir tanesinin hep ön plana çıkarılması, kendisine şefkatle yaklaşılmış muamelesi yapılması tabii ki bazı Müslümanlar içinde ciddi kuşkular oluşturdu. Elbette ki o geminin içinde gerçekten çok halisane niyetle çıkmış olanlar vardır. Ama bunların içine sızan farklı niyetli olan insanlar da vardır. En iyisini Allah bilir demeliyiz. Yapılan hadise doğrudur ama kişilerin ön plana çıkarılması doğru değildir. Hele hele, hele hele sapkın bir fikri savunan birisini bir buçuk milyar İslam aleminden çok daha kıymetlidir, efendim Müslümanlar bunun tırnağı edemez gibi ifadeler kullanmanın İslam açısından çok ciddi tehlikeleri vardır. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala iyilik yapan kafirlerden bahsediyor. Ama nasıl bahsediyor? وَقَدِمْنَا اِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Kıyamet günü kafirlerin yaptıkları iyilikleri gündeme aldık.
Ele aldık ama onları toz gibi değersiz kıldık Allah buyuruyor. Yine İbrahim suresinde meselüllezine keferu bi rabbihim, Rablerini inkar edenler, Allah'a iman etmeyenler, mümin olmayanlar var ya, a'maluhum, onların yaptıkları iyi işler keramadin işteddet bihir rihu fi yevmin asif. Şiddetli rüzgarın olduğu bir günde savrulan kül gibidir. Külü şiddetli rüzgarda ortaya koyun, bir şey kalır mı? Kalmaz. Yani değersizdir buyuruyor. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, birileri çok değerlidir, çok kıymetlidir. Bu bunu yaptığı için cennetliktir ölçülerinde biraz mutedil olmak lazım. Bu konuyu Kur'an'a bırakmak lazım, İslam'a bırakmak lazım. Kendi fikrimizle kimseyi biz cennete sokamayız. Kimse yaptığı iyilikten dolayı cennete giremez imanı olmadığı sürece. Allah katında her şey değerlidir ama iman şartıyla beraber. İman olmadan hiçbir şeyin değeri yoktur. Allahü Teala mazlum, mağdur Müslümanlara karşı, özellikle Gazze'ye karşı vazifelerimizi, görevlerimizi yapabilmeyi hepimize nasip eylesin. İdarecilerimize, Müslüman idarecilere şuur, istikamet, İslam'ın ve Müslümanların lehinde kararlar almayı da nasip eylesin.